Merhaba çocuklar, ben Güner Öğretmen. Bugün size harika bir masal anlatacağım. Masalın adı Kırmızı Uçurtma ve Gökyüzü. Kırmızı uçurtmanın bütün hayali uçmak. Hadi şimdi uçalım. Gökyüzüne koşalım. Bakalım masalımız nasıl? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde yeryüzünde küçücük kırmızı bir uçurtma varmış. Kırmızı uçurtmanın hayatta yapmak istediği tek şey gökyüzüne çıkıp oralarda yeni birileriyle tanışmakmış. Ama sahibi olan Küçük Ali onu unutmuş mu ne? Uçurtma zamanı geldiğinde bir türlü onu yerinden çıkartmıyormuş. Kırmızı uçurtma günlerce beklemiş. Artık çok üzülmeye başlamış ve gökyüzüne çıkmaktan umudu kesmiş. Bir gün sabah erkenden daha kırmızı uçurtma uykusundan bile uyanmamışken bir el hissetmiş kuyruğunda. Heyecanlanmış, şaşırmış, sevinçten zıplayacakmış neredeyse. Ali onu dolabın üzerindeki tozlu raftan indirip güzelce temizlemiş ve evin merdivenlerinden koşmuş, kapıyı açmış ve onu rüzgar dolu bir arsaya götürmüş. Kırmızı uçurtma çok uzun zamandır gökyüzüne çıkmadığı için önce biraz sendelemiş. Kuyruğuyla başını bir hizada tutmayı bile başaramamış. Sonra bir rüzgar tutmuş onu kolundan. Yukarı doğru çekmiş bir anda. Uçurtma nasıl yukarıya çıktığını anlayamamış bile. Uçurtma artık gökyüzünde salınıyormuş. Sonra bizim rüzgar uçurtmayı daha da yükseğe çekmeye başlamış. Kırmızı uçurtma rüzgarın sesini çok daha yakından duyuyormuş. Daha da daha da yükseğe çıktıkça başı dönmeye, midesi bulanmaya başlamış. Ama çok mutluymuş. Ve bir anda güneş onları fark etmiş. Güneş tüm ihtişamıyla ışığını etrafa saçıyormuş. Güneş uçurtma ve Ali'ye seslenmiş. Hey! Dikkat et biraz. Uçurtma düşecek. Rüzgar onu biraz daha aşağıya doğru indirmiş.
Kırmızı uçurtma o gün akşama kadar gökyüzünde salınmış durmuş. Akşama doğru kara kara bulutlar gelip onun etrafını sarmışlar. Kırmızı uçurtma çok korkmuş. Sağa sola kaçmaya başlamış ama bulutlardan bir tanesi ona birkaç damla yağmur atmış. Pıt, pıt, pıt. Kırmızı uçurtma yağmur damlasını hissedince "Kurtarın beni" diye bağırmaya başlamış. Korkmuş aslında ama bilmiyormuş ki yağmur damlaları o kadar tatlı, o kadar güzel yağıyormuş ki. Bilirsiniz, uçurtmalar kağıttan yapılırlar ve kağıtla su bir araya geldiğinde kağıt yırtılabilir. Ali kırmızı uçurtmanın zor durumda olduğunu anlayınca onu aşağıya doğru çekmeye başlamış. İpi çekmiş, tutmuş ucundan çekmiş, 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 çekmiş. O sırada <laughs> ne olmuş biliyor musunuz? Bulutlardan biri onun peşine takılmış. Kırmızı uçurtmanın peşini hiç bırakmıyormuş. Kırmızı uçurtma bir o yana bir bu yana salına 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 gökyüzünde dolanmış durmuş. Onun zor durumda olduğunu anlayan güneş kara bulutların arasından kollarını uzatıp üzerindeki ıslaklığı kurutmuş bir anda. Islaklık kuruyunca kırmızı uçurtma daha iyi uçmaya başlamış. Ali'nin de yardımıyla kendini yeryüzüne atmış. Ali kırmızı uçurtmanın sağlam olup olmadığını kontrol etmiş. Sonra onu kolunun altına alıp çiselemeye başlayan yağmurdan korunmak için koşarak eve gitmeye başlamış. Ama yağmur pıt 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 o kadar güzel yağıyormuş ki Ali yağmurun tadını çıkartmaya karar vermiş. Uçurtmasının kuyruğunu tutarak güzel bahçede, güzel arsada koşmaya devam etmiş. Sonra nefes nefese kalmış, evin önüne gelmiş ve kapıyı çalmış. Annesi kapıyı açtığında Ali'yi ve kırmızı uçurtmayı görünce anlamış başına neler geldiğini ve Ali hemen koşarak tekrar yukarıya çıkacakmış ki şunu düşünmüş. Dolabın üstüne koyarsam eğer kırmızı uçurtmayı hemen dışarıya çıkartamam. Hep gözümün önünde olmalı ki birlikte yeniden uçalım. Ve onu sokak kapısının hemen yanına yerleştirmiş ve yeni bir rüzgarlı günü beklemeye başlamış.
Rüzgarlı günlerde kırmızı uçurtmayı alıp koşarak evden çıkmış. Ali kırmızı uçurtmasını çok seviyormuş. Hadi şimdi seninle uçurtma yapalım mı?